Evet arkadaşlar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Bu sefer görüntülü bir kayıt yapayım dedim. Lütfen bu görüntülü yayını beğenirseniz YouTube kanalımda, TikTok kanalımda ve Instagram kanalımda bunları izlerseniz, beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, soru sormayı, ne bileyim işte güzel emojiler göndermeyi ve sosyal medyanızda da paylaşarak destek olmayı unutmayınız. Lütfen desteklerinizi esirgemeyiniz. Genel olarak piyasayı değerlendirecek olursak 3 aşamalı bir değerlendirme yapacağım. Bugüne kadar ne oldu, bugün ne oldu, bundan sonra ne bekliyorum diye. Bugüne kadar piyasa sıkışık seyretti arkadaşlar. Endeks belli çapta belli bir yükseliş yaşadı ama mesela aralığın son günü, 2023 aralığın son günü başlayan yükseliş trendi bir ara 26 Şubat'ta son buldu. O günden beri düşüyordu. 26 Şubat'tan işte 19 Mart'a kadar bir düşüş trendi yaşadık. Yaklaşık 9400'den 8500'e kadar düştü endeks. Ondan sonra tekrar toparladı. İşte kademeli kademeli 9700'den de bir satış yedi. Bir haftalık bir ara verdi piyasa. Sonra tekrar yükseldi. 10.368'e kadar geldi. Şu an aynı 10.368'den bir haftalık bir ara veriyor. Bugün düştüğü yerden bir tepki aldı. Bugün düştüğü yer, dünkü düştüğü kapanış yeri tam böyle bir destek çizgisiydi. O destek çizgisine değerek kapamıştı. Günün low'u kapamıştı. Günün en düşüğü. Hatta çok kritikti. Bugün sabah düşük açmaması lazım. Oraya aşağı kırmaması lazımdı. İlginçtir. Sabahleyin BOFA'dan açıklama geldi. Bankalarla ilgili olumlu görüşler. Hemen endeks yukarı zıplayarak başladı. Oradan kurtularak başladı. Geçtiğimiz haftalarda demeyelim de son 5-6 gündeki bu sıkışıklık biraz piyasada olumsuz emarelerin oluşmasına sebep oldu. Bazı hisselerde böyle mal dağıtımı, distribution olduğunu düşündüm. Beni öyle düşündürdü. Özellikle ciddi hisselerde, Tüpraş'tı bunlardan biri, Türk Hava Yolları bunlardan biri, bazı holdinglerde böyleydi. Bunun devam edip etmeyeceği konusunda tabii bir fikrim yok ama ben olumsuz gördüm. Bankalarda da böyleydi. Yani bakmayın siz bugün aldıklarına ama bankalarda da böyle bir satış dalgası vardı. Ama asıl teknoloji hisseleri, işte yazılım şirketleri, gayrimenkul yatırım ortaklıklarında ciddi bir satış dalgası var. Bu yan tahta dediğimiz endeks yüzün dışında olan hisselerde ciddi satışlar var. Oralarda da ciddi oyuncuların kredileri var arkadaşlar. Faizler yüksek olduğu için onlarda baskı yaratıyor. Onlarda ciddi sorunlar vardı. Bir de son günlerde Beşiktaş'ta yaşanan bir handikap oldu biliyorsunuz. 80'li fiyat, 90'lı fiyatlardan bugün 18.50 mi gördü? Bakalım kaç görmüş en düşük. 18.49 görmüş. Evet, 18.49'dan dönmüş. 20 milyon lot oradan el değiştirmiş ve tavan oldu 22.58. Çok ilginç bir marj yani 4 lira tam. Ve bu şekilde bir bu tahtanın etkisiyle bazı hisselerde sorunlar yaşandı. İşte bu tahtayı alan bazı oyuncuların bazı hisselerdeki sorunları, problemleri, kredileri satılmak zorunda kaldı. Margin call'a düşen hisseler oldu. Onlar da diğer hisseleri olumsuz etkiledi. Böyle daha önce gübre fabrikalarında, bir önceki dönemde de bankacılık sektöründe yaşanan handikapa benzer bir kredi sarmalı ve Tahtaların düşme sarmalına yakalandı piyasa. Bu biraz kısa sürdü. İşte birkaç günde hemen toparladı. Umarım yan etkileri de birkaç gün içerisinde biter ve yine buna rağmen bugün taban olan bazı hisselerde birkaç gün içerisinde toparlar ve kendine gelir. Piyasa normale döner gibi gözüküyor. Yani öyle düşünüyor ve öyle umuyoruz. Bugün bu dönüşlerle birlikte piyasaya da alış gelmesiyle, bankacılık ve Koç, Sabancı gibi büyük hisselerin de toparlanmasıyla piyasa toparladı. Fakat bugün Türk Hava Yolları ve Tüpraş'ta ciddi satışlar oldu arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda 2,5 milyon adet Bank of tek başına mal sattı. Çok ilginç. Bu satışı yaptığında birinci sırada 8 milyon adet Bank of satıyor. 8 milyon adet. İkinci sırada en iyi satıcı 92 binde tacirler. Üçüncü sırada Türk İş'te 34 bin adet Türk İş satmış. 34 bin adet. Yani inanılmaz yani. Satıcılar sadece bir tek Bank of, yani başka satıcı yok. Kimse mal satmamış. Alıcılar da çok dağınık. 1,5 milyon tane iş yatırım, 1 milyon 300 bin ak yatırım, ondan sonra 700 bin TEB, 650 bin vakıf, OYAK diye gidiyor. Bayağı piyasaya mal dağılmış. 2,5 milyar TL'lik mal satmış burada Bank of. Aynı şekilde bu Türk Hava Yolları'ydı. Aynı şekilde Tüpraş'ta da durum var. Tüpraş'ta da benzer. 5 milyon 500 bin adet, 5 milyon 573 bin adet satmış. Tek satıcı Bank of. İkinci sırada en iyi satıcı Şeker Yatırım 45 bin adetle. Yani o da aynı tahta sömürülmüş yani satış anlamında diyebiliriz yani. Orada da alıcılar yine böyle 1,5 milyon tane iş yatırım, sonra 500 bin Yapı Kredi, 500 bin Deniz, 450 bin Global diye giden piyasaya dağılmış bir alıcı dağılımı var. Yani bu iki tahta özellikle Bank of tarafından verilen bu iki hisse bayağı ciddi bir şekilde piyasaya mal dağıtımını gösteriyor bize. Ciddi bir mal dağıtımının olduğunu bize hissettiriyor. Bugün tabii bu alışı fırsat bilip başlı tahtalarda da mal verilmiş olabilir. Onlara henüz bakmadım. Mesela Enka verilmiş bugün. Bayağı ciddi yani satılmış. Ama hani karşılığında da yine piyasa alıcılar var ama bir yandan Ünlü, TEB, Bank of, Halk Yatırım gibi büyük kurumlarda Enka satışı gerçekleşmiş. Vakıfbank satılmış bugün bayağı tahtada. Bayağı dediğim yani son günlere göre. Orada da Bank of yine 4 milyon tane, Terra 1 milyon tane mal satmış. Yabancı satış olduğunu düşündürtüyor insana. EKGO maalesef bugün çok ciddi mal yedi. EKGO. O da mesela aslında endeksi olumsuz etkileyecekti ama bankacılık endeksi sayesinde o da çok olumsuz olmadı. EKGO da bugün %9'a varan oranda düşüş yaşamış yani çok yüksek oranda. Bir ara devre kesti iki sefer. Bizim menkul 11 milyon tane vermiş. Info 10 milyon tane vermiş. Karşına ünlü Bank of Yapı Kredi almış ama Yani pek ayakta kalamamış maalesef. Burada Info çok ciddi bir mal almıştı 140 milyon tane fonlarına. O günden beri bu tahta ayakta duramıyor. Devamlı düşüyor. Zaten GYO'lar biliyorsunuz ben olumlu beklemiyordum Aralık ayından beri. GYO ilgilenmeyin, odaklanmayın. Onlarda yeni düzenlemeler olacak. Belki bu ara yükselir ama siz oralarda kalmayın anlamında çok yorum yapmıştım. Hakeza bu hareketiyle de bunu destekliyor. Diğer GYO'larda ufak tefek olumlu hareketler olabilir ama bu hani GYO'lara işte yeni mali politikaların yüklenmesi, sektörün daralması, inşaat sektörüyle ilgili sorunların yaşanması gibi hususlardan dolayı biraz sıkıntılı olmaya devam eder diye düşünüyorum. Aynı zamanda emlak GYO'da kamunun satmak istediği hisseler var. Artı orada mal tutan büyük fonlar var. Onlar mal satmak istiyorlar. Bunları hani önceden planladıkları bir şey bu. Yeni bir şey değil. Bunları bilerek orada hani yatırım yapmak lazım. Orada aldığınızda kısa vadeli şeylere girmek lazım. Trendlere girmek lazım. Yani kısa vadeli trendlerde gereken karı aldıktan sonra hemen kaçmak lazım diye düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde ne bekliyoruz? İşte bu bazı tahtalarda yapılan satışlar ve buna benzer tahtalarda yapılan dağıtımlar önümüzdeki günlerde bir düşüşe sebep olabilir mi? Evet, arzın çoğalması, halka arz tahtalarının bozulması, diğer halka arz tahtalarında yoğun satışların gelmesi, insanların yüksek faiz mevduatta verilen yüksek faize yönelmesi, sıkılaştırmanın devam etmesi, piyasada daha az paranın dolaşıyor olması, reel sektörün çok inanılmaz baskı altında olması ve gerçekten ekonominin çarklarının şu an durdurulmaya çalışıldığı için aynı zamanda durmuş olması, insanların geçinemiyor olduğu bir ortamda Türkiye'de borsanın da böyle hani alıp başını gitmesi çok beklenemez. O yüzden ben temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. 10.368'i geçebilir belki endeks, bir 300-500 puan, belki 1000 puan daha hani belli başlı hisselerde spesifik hareketlerle Koç Holding gibi, işte ne bileyim Tofaş gibi, Sabancı Holding gibi, Akbank falan gibi bu kağıtların sürüklemesiyle belki gidebilir ama ben onlarda da çok kalıcı yükseliş beklemiyorum. Koç Holding hani bunların içerisinde sıyrılabilir ama bir Akbank'ın daha fazla gitmesini gerektirecek bir durum yok. Yapı Kredi'nin daha çok gitmesini gerektirecek bir durum yok. Ama bir diğer teoriye göre de buralarda çok ciddi mal toplanıldı. Yabancı iyi mal aldı. Dolayısıyla buralarda yükseliş devam eder <clears throat> ve iyi olur diye de yorum var. İşte görüyorsunuz Bankof'un raporu da var zaten. Bu yönüyle değerlendirdiğimizde biraz sanki kararsız bir yorum yapmış gibi gözükse de ben net yukarı gittikçe, yani bugünlerde yukarı gittikçe elimdeki portföylerin maliyeti ya da benim hedeflediğim karı yakaladıkça Ben satıp nakde dönmeyi öneriyorum ve öyle yapıyorum. Bu şekilde davranaraktan daha sonra yaşanabilecek sert düşüşlere karşı önlem almaya çalışıyorum. Siz de böyle yapın. Endeks hep yukarı gitmez. Bu ara verdiği sinyaller de pek yukarı gitmeyeceği intiba veriyor bana. Kısaca böyle özetlemiş olayım arkadaşlar. Yine medyalarda, sosyal medyada, şurada burada paylaşımlar yaparız. Bana soru sorabilirsiniz Twitter adresim üzerinden. Oradan da haberleşiriz. Aynı zamanda yine canlı sohbet odalarına katıldığımızda tekrar sorularınıza cevap verir. Yeni fikirler değiştirsek de Telegram kanalımı takip etmeyi unutmayın. Orada da paylaşım yapıyorum. Orada da açıklarım. Özetlemek istediğim konular bunlardı. Hepinize katıldığınız için teşekkürler. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. İyi çalışmalar, bol kazançlar.